Kardemir iki bin yirmi üç birinci çeyrekte piyasa tahmininin yüzde on bir, bizim beklentimizin ise yüzde on beş üzerinde ancak yıllık bazda çelik fiyatlarındaki düşüş ve artan üretim maliyetleri nedeniyle yüzde kırk beş düşüşle altı yüz kırk bir milyon T L net kar rakamı açıkladı. iki bin yirmi iki dördüncü çeyrekte açıklanan iki yüz on sekiz milyon T L net zarar rakamına kıyasla ise çeyreklik net kar iyileşmesinin temel nedenleri olarak ham madde fiyatlarındaki gerileme ve kur farkı giderlerindeki düşüş söylenebilir. Beklentimizin üzerinde kaydedilen finansal yatırımların gerçeğe uygun değer farkı, faiz geliri ve diğer faaliyet dışı gelirler iki bin yirmi üç ilk çeyrek net kar tahminimizdeki sapmanın nedenlerini oluşturmakta. Kardemir genel anlamda beklentilerle uyumlu, ilk çeyrekte yıllık bazda yüzde kırk yedi, çeyrek bazda yüzde on beş artışla sekiz nokta seksen beş milyar T L net satış geliri elde etti. Kardemir'in iki bin yirmi üç ilk çeyrekte çelik fiyatlarındaki gerilemeye rağmen elde ettiği yıllık yüzde kırk yedilik ciro büyümesinin arkasında yüzde on dört hacim artışı ve T L'deki değer kaybının olduğunu söylemek mümkün. Şirketin ton başına ortalama cirosu ilk çeyrekte yıllık bazda yüzde beş düşüşle yedi yüz altmış dokuz dolar olarak gerçekleşirken çeyrek bazda az da olsa yüzde birlik artış gösterdi. Şirket ilk çeyrekte FAVÖK rakamı olarak yine beklentilerle uyumlu yıllık bazda yüzde otuz düşüşle ancak çeyrek bazda ise yüzde elli altı artışla bir nokta sıfır yedi milyar T L kaydetti. Ton başına FAVÖK rakamı iki bin yirmi üç ilk çeyrekte yıllık bazda çelik fiyatlarındaki gerileme, ham madde maliyetlerindeki artış ve enerji maliyetlerindeki yükseliş nedeniyle yüzde elli altı düşüşle doksan dört dolara gerilerken çeyrek bazda ise ham madde fiyatlarındaki iyileşme ve sınırlı çelik fiyat artışı sonucu yüzde otuz sekiz artış gösterdi. Kardemir'in iki bin yirmi iki yılı sonundaki beş yüz doksan iki milyon T L net borç pozisyonu güçlü serbest nakit akımlı yaratımı sonucu ilk çeyrek sonunda iki nokta seksen altı milyar T L net nakit pozisyonuna döndü. Şirket iki bin yirmi iki ilk çeyrek sonunda ise beş nokta bir milyar T L net nakit pozisyonuna sahipti.